Infoblox Türkiye ve Azerbaycan Ülke Müdürü Sayın Gökhan Çetinsaraç ve aynı zamanda Sayın Burak Altun Intertech'ten gelecekler. Sahneye güçlü alkışlarınızla buyurunuz efendim. İşte böyle bir enerji.
Gökhan Çetinsaraç, Burak Altun.
Fotoğrafı ben aldım.
Öncelikle herkese teşekkürler. Hoş geldiniz. Yemekten sonraki session'lar hem daha keyifli oluyor hem de daha zor oluyor. Var evet, sunum için alayım ben onu. Teşekkür ediyorum. Şöyle, evet. Gökhan Çetinsaraç ben. Infoblox Türkiye ve Azerbaycan Ülke Müdürüyüm. Ve Burak Altun tanımayan varsa Burak sen.
Burak Altun ben. INTERTECH Denizbank Siber Güvenlik Direktörüyüm.
Aslına bakarsanız burada slaytta bir kayma var ama mesaj çok net. O yüzden hani fotoğrafın biraz daha büyük olması bizim açımızdan bir dezavantaj değil. Burada aslına bakarsanız sunumun konusu her DNS güvenliği çözümü aynı değil. Çünkü son dönem içerisinde DNS güvenliği ile ilgili birçok konu gündemimize gelmiş durumda. Herkes DNS güvenliği ile ilgili bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Sebebi de aslına bakarsanız çok önemli bir atak yüzeyinde oluşabilecek bir riski ortadan kaldırmaya yönelik bir çözüm ihtiyacı. Dolayısıyla bizim bugünkü çözümümüz, bugünkü sunumumuzda da bu çözümde nerede farklılaştığımızı ve bu farklılaşmayı da Denizbank INTERTECH özelinde de nasıl gösterebilme kabiliyetine sahip olduğumuzu anlatabiliyor olmak. Buradan bir sonrakine geçiyorum. DNS bütün kurumların kalbinde yer alan önemli bir yapı. Biz kurumlar açısından baktığımız zaman DNS'i şöyle görüyoruz. Her iletişim bir DNS sorgusuyla başlıyor ve sorgusuyla, cevabıyla da devam ediyor. Tehdit aktörleri için ise zararlı kampanyaların dağıtım aracı olarak ön plana çıkıyor. Dolayısıyla kurumun kalbinde bize ciddi anlamda önemli bir servis olarak oluşan bir DNS yapısı ama aynı zamanda hem internette hem de kurumların içerisinde de tehdit aktörleri için de zararlı kampanyaların dağıtım aracı olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bir konsept var, MTTR diye hepimizin gündeminde, Mean Time to Response, hızlı bir şekilde tehditleri algılamak, bunlara ilişkinde hızlı cevap verebilme kabiliyeti. DNS bunun neresinde diye baktığınız zaman zararlı aktivitelerin DNS üzerinden %92'sinin ilk aşamada engellemek mümkün. İlk DNS sorgusunu aşamasındayken tehditlerin %60'ını engellemek mümkün. %82'sinde ise ilk DNS sorgusunu yaptıktan sonra engellemek mümkün. Dolayısıyla o istatistiklere baktığınız zaman kurumun içerisinde güvenlik açısından baktığınız zaman çok önemli bir komponent olarak gözüküyor. Şimdi bugün bu salonda bir şeyimiz başladı, sunumumuz başladı ve işte 2 dakika geçti, 3 dakika geçti.
Etkinlikten beri de 5-6 saat geçti. 10 bin tane, 20 bin tane yeni domain oluşturuldu bütün dünyada. Ve işte ben hep söylüyorum, toplantılarımızda müşterilerimize de söylüyoruz. En son ne zaman yeni bir tane domain register ettik diye. İşte benim kendi soyadımı sahip olduğum bir domainim var. Çok da işim yok. İşi olanlar kim? Ya kurumlar ya da tehdit aktörleri, DNS tehdit aktörleri. Dolayısıyla bu dağıtım aracı, DNS üzerinden tehdit dağıtım aracı ciddi anlamda son dönemde kullanılmaya başlandı. Yıllardır kullanılıyor ama çok daha yoğun bir şekilde kullanılmaya başladı ve yılda 3,5 milyon, ayda 3,5 milyon seviyesinde yeni bir domain oluşturuyor ve bunlara karşı zafiyetlerle ilgili koruma altına almamız lazım kurumları. Çok önemsediğimiz noktalardan bir tanesi de şu. DNS güvenliği doğru zannedilen yanlışlar diye bir konseptimiz var. Bu konsept bizim açımızdan çok önemli. Çünkü müşterilerimizle konuştuğumuz zaman da sadece işi DNS, sadece işi DNS güvenliği olan bir üretici olarak bir misyonumuz var. O misyonda bu konsepti doğru anlatmak, kurumlara da doğru bir şekilde kullandırabiliyor olmak. Dolayısıyla bir DNS güvenliğini sadece bir perimeter seviyesinde bir çözümle engellemek mümkün mü? Değil. Evet, belli seviyede önlem alınabilir ama engellemek mümkün değil. Engellememe gerek yok, sadece logunu alayım, ben ilgili aksiyonları alayım dediğiniz zaman zaten MTTR konseptinden tamamen çıkmış oluyorsunuz. Zaten hızlı bir şekilde cevap vermeniz gereken tehditler varken ve bu tehditlere cevap vermeniz gereken kısıtlı ekipleriniz varken bu konsept artık çok demode bir konsept oldu. Bir diğer önemli nokta da şu, Infoblox açısından ve kurumlarda da gördüğümüz, beraber çalıştığımız veyahut da POC'ler aşamasında security assessment'larda gördüğümüz hikayelerde şu, DNS güvenliği sadece bir domain kategorizasyon çözümü değil. Çünkü domain kategorizasyon çok statik bir konu. Yeni bir domain oluşturuyor, bu domainin zararlı olup olmadığına dair karar veriyor çeşitli çözümler ve bloklayıp hayatınıza devam edip etmemenize karar veriyorsunuz. Bizim odaklandığımız konular ise Zero Day tabanındaki DNS zafiyetleri. Dolayısıyla Infoblox bunu Threat Intelligence ekibiyle beraber ciddi anlamda yapıyor. Böyle aslına bakarsanız bunu özetlenmiş hali ama bunlardan onlarcasını duymak, hayatımızda tecrübe etmemiz mümkün. Bu bağlamda baktığınız zaman da bizim söylemimiz aslında DNS bir işaret kutucuğu değil. Yani herhangi bir şekilde bugün bütün üreticilerde DNS ile ilgili herhangi bir şekilde bir tespit, bir bloklama, bir müdahaleye yönelik bir aksiyon almak mümkün ama bunu gerçekten %100 yapabilmek ve tüm atak yüzeylerinde bunu kapsayabilmek ve bunu zero day seviyesinde yapabilmek için sadece bir işaret kutucuğunun ötesine taşımamız gerekiyor. Dolayısıyla bunun için de bir bakış açısı değişimine götürmemiz gerekiyor. Aslına bakarsanız DNS güvenliği al ve geç çözüm değil söylemi sevgili Burak'ın söylemi.
O kendisi söyleyecekti ama ben onu satın aldım bu fikrini. Dolayısıyla al geç çözümünün ötesinde üreticinin bununla ilgili gerçekten inovasyon yapması, teknolojisini de bununla ilgili geliştirmesi ve ek çözümlerle beraber ileri seviyeye taşıması lazım. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bunlar yurt dışındaki otoriteler biliyorsunuz çeşitli seviyelerde. Dolayısıyla Protective DNS konsepti diye bir konsept hayatımıza geçiyor. Protective DNS konseptinde de ciddi anlamda hayatımıza giriyor ve bunu sadece çeşitli kurumlar önermiyor. Gartner da bununla ilgili yapmış olduğu yazılarda, raporlarda hayata geçiriyor. Şimdi Denizbank diyoruz, Intertech diyoruz. Zorlu bir süreçler oluyor çünkü birçok ürünü test edip hayata geçirmeye yönelik ve olgunluk hikayesi var. Denizbank'ta devam eden ürünlerin olgunluk seviyesinin arttırılması ve potansiyel olarak başka üreticilerle de çalışma hikayeleri oluşuyor. Dolayısıyla Denizbank'taki hikayemizi aslına bakarsanız DNS tabanlı tespit ve olay müdahalesi DNS-DR'la beraber başlıyor. Burak, evet.
Bir an hiç sözü bana bırakmayacak zannettim.
Ben hızlı geçeyim.
Gökhan o kadar kaptırdı ki kendini, beni sahneye herhalde çıkartmak için çıkarttı diye düşünüp saksı olarak. İşin esprisi bir yana ben çok hızlı toparlayayım. Çok süremiz kalmadı. Ali Kutluhan'dan alacağım, hemen başlayacağım. Sabahki seansta işimizdeki sorumluluğun ne kadar önemli olduğunu anlattı. Aslında biz Intertech olarak sadece Deniz Finansal Hizmetler Grubu'nun değil, Intertech'in hizmet verdiği yaklaşık 20 tane bankanın ana bankacılık uygulamasını sağlıyoruz. Dolayısıyla aslında sorumluluğumuz neredeyse sektörün, bankacılık sektörünün yarısına hitap ediyor. Bu yüzden biz 2 sene önce bir dönüşüm başlattık. Bu başlattığımız dönüşümde öncelikli hedefimiz insan kalitesini belli bir olgunluk noktasına çıkarmak. Ondan sonraki hedefimiz de teknolojileri sektörün en iyi teknoloji noktasına getirmekti. Bunlardan bir de DNS Security çözümü oldu. Bütün hikayeleri Ceyhun Yılmaz anlatmasın. Bir tane de ben anlatayım. Şimdi <laughs> DNS ilk 1983 yılında icat edildi. Ondan önce ARPA vardı. ARPA'da text dosyasının içerisinde yazıyordu. Yani gitmek istediğiniz adresler o tekste yazılıyordu. Öyle gidiyordunuz. Sonra iş büyümeye başlayınca artık DNS icat edildi diyelim 1983'te. Ve aslında 3 faza bölersek DNS çıktığında bir yerden bir yere erişimimizi sağlayan bir uygulamaydı. DNS ataklarının ilki 90'lı yılların sonlarına doğru başlıyor, düşünün. İkinci faz o zaman başlıyor. DNS'i korumak için security ürünleri çıkmaya başladı. İlk çıkan DNS Security adı verilen ürünler DNS'in kendisini korumak içindi. Şimdi üçüncü faza doğru geçmiş durumdayız. Artık DNS Security ile kurumları koruma fazına geçtik. Bunları algılayabilirsek aradaki farkın ne olduğunu çok net anlayabiliriz. Daha önce DNS'in kendisini korurken DNS Security ile kurumu koruma noktasına geldik ki neler olduğunu Gökhan'a bırakayım.
Aslına bakarsanız hedefimiz şuydu. Mevcut müşterilerimizde de, başka üreticilerden dönüşüm yaptığımız müşterilerimizde de ve çözümümüzdeki en önemli noktalardan bir tanesi de o.
False pozitif ve false negatiflerin minimum seviyede. Hatta sıfır, hedef olarak sıfır koyuyoruz. Çünkü neden? Bir bankanın iş sürekliliğini etkileyecek bir çözümü bir bankanın içerisine koymamız mümkün değil. Dolayısıyla false pozitifler hayatımıza bu anlamda girmemesi lazım. False negatifler daha da kötü. Çünkü tespit etmemiz gereken zafiyetler oluşuyor ve çözüm bunu tespit edemiyor şeklinde. Dolayısıyla en önemsediğimiz noktalar da bu. Bunun için de Infoblox'un dedike bir şekilde Threat Intel ekibi var. Infoblox'un Threat Intel ekibi hem yapay zeka makine öğrenimiyle hem de threat hunting kabiliyetleri olan ekiplerle beraber bütün dünyadaki aktif ve pasif DNS datasını okuyor ve aktif pasif DNS datası üzerinden de hızlı bir şekilde sıfır false pozitif ve false negatif seviyesine. Doğru analizlerle düşük log gürültüsü, bu çok önemliydi. Çünkü tecrübe ettikleri çözümlerde
Bizim yaklaşık 92 tane kuralımız vardı SOC tarafında.
evet.
Yani çok minimize hale geldi. Tehdidimiz de oradan geldi bu arada.
Evet, aynen. Dolayısıyla geçişlerde sıfır kural yönetimi, sıfır admin, internal ve external DNS aktivitesinin analizlerin ayrıştırılabilmesi çok önemliydi Denizbank'ta. Lookalike domainler, Denizbank'ın domainlerinin korunması hikayesi, DFP yapısıyla ilgili iş sürekliliğini yapabilmek ve aynı zamanda kurduğumuz çözümün, hayata geçirdiğimiz projenin de threat hunting kabiliyetleriyle beraber bankaya fayda sağlamasıydı. Dolayısıyla ben özellikle de yöneticilerimize Denizbank Intertech'te ve Burak'a çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi anlamda bir efor sarf ettik hayata geçirebilmek için. Ve buradan sunumu bitirirken ve kapatırken şunu söylemek istiyorum. Eğer kurumunuz içerisinde bir DNS ile ilgili bir zafiyet olup olmadığını merak ediyorsanız, bununla ilgili herhangi bir tool kullanıyorsanız veyahut da bunu korumak üzere de bir tool kullanıyorsanız lütfen bizi davet edin. Çünkü Infoblox'un Security Assessment modeli var. Security Assessment modelinde aktif trafiğiniz üzerinden DNS zafiyetlerinizi tespit edip ona ilişkin Infoblox öncesi ve sonrasını size simüle edebiliyoruz diyoruz. Kısa sunumumuzu da böylece bitiriyoruz. Özellikle Burak, son olarak sana bırakmak istiyorum. Burada tabii birçok şey var ya.
Bırakmayalım efendim.
Çok uzatmadan hemen bitiriyorum.
<laughs> Evet, çok rica edeceğim.
Gerçekten hani kurumu korumak adına DNS Security üzerinde çalışmak lazım. Bu da yeni nesilde bu threat hunting, threat modeli üzerine kurgulamak gerekiyor. Çok uzatmayayım, konuşuruz gene.
Evet, aralarımızda var efendim.
Buyurun, lütfen.
Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Burak Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gökhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.